Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuz kendi klavyenizi Razer yapma diye bir video çekmiştim. Yalnız bu sesin, mesela Razer sesinin Razer sesinin nasıl giderildiğini göstereceğim. Hani ömür boyu kalmayacak bu bilgisayarınızda tabii ki. Bu sesi nasıl giderebilirsiniz onu göstereceğim. Bu ses şu dosyayı silmenizde filan gitmez arkadaşlar. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bilgisayarı yeniden başlatacaksınız. Şurada başlat kısmına gelip kapatın yanında <coughs> bir tuş, bir tuş var. Buradan yeniden başlata tıklayacaksınız. Sonra bilgisayarınız yeniden açılacak ve Razer sesi gitmiş olacak. Razer sesi gitmiş olacak. Hani bu kadar, çok basit. Bu arada şeyi söylemeyi unutmuşum. E, videoda Razer sesi gelmiyor arkadaşlar. Hani Razer sesi gelmiyor. Bende geliyor ama size gelmemiş videoda. Onun için çok çok özür diliyorum. İnşallah olur. Olmayanlar için yoruma yazabilirler. Sorunlarını ben de açıklarım. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kanalımıza abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.